Merhaba, A1 A2 İngilizcesi üzerine çalışmaya devam ediyoruz. Cambridge English bizim kaynağımız. Cambridge İngilizcesi üzerinden devam ediyoruz. İngilizcenin her tür yeteneği üzerine çalışıyoruz. Okuma, dinleme, konuşma, yazma, kelime bilgisi ve gramer bilgisi. Bugünkü konumuz sağlık. Health, Vocabulary, sağlık kelime bilgisi. Yani sağlıkla ilgili kelimeleri öğreneceğiz. Ben her derste şurada görmüş olacağınız, şimdi açılacak. Böyle önümüze çıkan her bilgiyi sorular üzerinden götürüyorum konuyu ama soru üzerinde, cümle içinde geçen her yeni bilgiyi oturup bir bir bütün konuyu anlatarak götürüyorum. Onun için size tavsiyem yanınızda bir not defteriyle beraber dinlemeniz ve notlar almanız. Çünkü sürekli dinlerseniz anladığınızı, öğrendiğinizi zannedersiniz, öğrenirsiniz de ancak kalıcı olmaz. Başlayalım. Gördüğünüz gibi seviyemiz A1 A2. 5 dakika görünüyor ama çoğu zaman 30 dakikaya varıyor çünkü bir sürü açıklama yapıyorum. Çalışacağımız boyut vocabulary, kelime bilgisi. Okumu nereye götürsem onun Türkçesini söylüyorum, onu çeviriyorum. How difficult was this activity? Tane tane okuyorum ki telaffuzu doğru yakalayın ve sesli bir şekilde kendiniz söylemeye çalışın ki konuşma yeteneğiniz gelişsin. Bu etkinlik ne güçlükte, ne kadar zor. Too easy, çok kolay. Start, başla. Başlayalım. Okay. Vocabulary for health. Health demiyorum. Peltek bir T. Health. Sağlık için kelime bilgisi. Yani sağlıkla ilgili kelime bilgisi. This activity practices nouns connected with health. Bu etkinlik isimleri sağlık ile ilişkili olan, bağlantılı olan isimleri pratik eder, uygular. Click the continue button to begin. Başlamak için devam et düğmesine tıklayın. Continue, devam et, devam etmek, evet. Button, düğme, begin, başlamak. Click, tıklamak. Continue.
Choose the, gördüğünüz gibi böyle sorular gelecek önümüze. Burada gördüğünüz her kelimenin anlamını öğreneceksiniz. Gördüğünüz gibi en az 10 kelime cepte olacak. Ve varsa dil bilgisi, varsa ek bilgisi, kelime bilgisi, her şey, önümüze çıkan her şeyi açıklayarak gidiyoruz. Choose the correct word for the gap. Boşluk için doğru kelimeyi seçin. Choose seçmek, correct doğru, word kelime, gap boşluk. Boşluktan kasıt bu. Şöyle de geçer. Hemen buraya bir ek not vereyim. Mesela der ki fill in the boşlukları doldurun. Boşlukların içini diye düşünebilirsiniz. Doldurun. Veya şöyle de der. Fill in the blanks. Boşlukları doldurun. Devam ettim. My dad fell off his bike and broke his leg. Benim babam bisikletinden düştü ve onun bacağını, yani bacağını kırdı. Bak, kırıyor demiyorum, kırar demiyorum, kıracak demiyorum, kırdı. Geçmiş zaman. Önceki dersimizde, derslerimizde daha doğrusu demiştik ki şey yapalım, not defteri tutalım, tamam, ama geçmiş zaman için liste oluşturacağımız için iki ayrı sayfayı ayrı tutalım. Şöyle ilk defa dinleyen için söylüyorum. Past tense, geçmiş zaman. Geçmiş zamanı yapmanın iki yolu var. Düzenli fiiller, düzensiz fiiller diye ayrılır. Düzensiz fiillerde fiilin ikinci halini alıyoruz. Hemen şuraya ayrı bir listeme yapıyorum. Geçmiş zaman, past tense. Düzenli fiillere de sadece ed eki getiriyoruz. Ne demek istiyorum söyleyeyim size. Bu düzensiz fiiller için ayrı bir sayfa boş bırakın. Bu listeye sürekli ekleme yapacağız. Düzenli fiiller için ayrı bir sayfa boş bırakın, başlık atıp onlara da sürekli ekleme yapacağız. Bunları gözünüze zor görünmesin. Sürekli aynı şeyleri kullana kullana bir bakacaksınız ki otomatik olarak yapıyorsunuz, söylüyorsunuz yani. Mesela soruda geçen fiil fell off. Normalde fiil şu, fall, düşmek. Düştüm diyeceksem fell derim.
Soruda geçen öbür kelime. Broke, kırdı. Bunun orijinali break, kırmak. Kırdı diyeceksem, ay, kırdı diyeceksem broke olur. Devam ettim. Luckily, neyse ki, şanslı ki, the got to him quickly. Onu çabucak bilmem ne yaptı. Bakalım. Bu arada gene got yaptı. Geçmiş zamandan bahsediyorum. Gene düzensiz fiil. Orijinali get. İkinci hali got. Yaptı, elde etti, ele geçirdi, şöyle oldu, böyle oldu demek için. Got duruma göre değişir. Mesela I am getting there. Ne diyorum? Orayı alıyorum mu diyorum? Hayır, oraya varmak üzereyim mesela. Duruma göre anlamı değişen çok esnek bir fiil. Neyse. Şimdi şıklardan da bak dört kelime en az cepte. Sağlıkla alakalı çalışanlar veya terimler. Dentist, dişçi. Ambulance, ambulans. Chemist, kimyager ama aynı zamanda eczacı. Appointment, randevu. Şimdi luckily the nık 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 got to him quickly. Ona çabucak müdahale etti. Kim olabilir? Ambulans olabilir, değil mi? Continue. Bu arada ben durduğum zaman siz cevap verin, kendi kendinize cevabı bulmaya çalışın diye duruyorum. Veya siz videoyu durdurup önce kendiniz cevap verip sonra oynatmaya devam edip cevabınızı kontrol edebilirsiniz. Choose the correct word for the gap. I've got really bad toothache. Have, çok gerçekten kötü diş ağrım var. Dişim çok kötü ağrıyor yani. Have you got the phone number for the telefon numarası var mı? Kimin? Diş ağrısı varsa dişçinin. Bir önceki şıkta söyledik. Dişçi hangisiydi hatırlıyor musunuz? Hatırlıyorsanız yorumlara yazın. Ben bir daha söyleyeceğim kelimeleri. Accident, kaza. Ambulance, ambulans. Chemist, eczacı. Dentist, dişçi. Dişçinin numarası var mı sende, telefon numarası? You are correct. Doğru yaptın.
Choose the correct word for the gap. Boşluk için doğru kelimeyi seçin. The only had this cough medicine. Sadece bu öksürük ilacı var. Vardı. Here you are. Buyurun. I bought a bottle. Bir şişe satın aldım. Hemen listeme ekliyorum. Satın almak. Fiilin orijinali buy. Satın almak. Bought. Satın aldım. Veya aldı artık örnek kimse. Peki. O zaman şıklara bakıyorum. Accident kaza. Ambulance ambulans. Dentist dişçi. Chemist eczacı. Ne olabilir? Durdurup kendiniz bulmaya çalışın. Anlamını söyledik, beraber çevirdik. Şıklarını artık hepsini biliyorsunuz. Doğru cevabı yerleştirmek size kalsın. Şimdi ben yapıyorum. The kaza, bir bir koyuyorum. Kazada sadece bu öksürük şurubu var. Dişçide sadece bu öksürük ilacı var. Şurubu veya. Medicine ilaç demek. Diğer anlamı da tıp demek. Mesela dersin ki I study medicine. Ben tıp okuyorum. Mesela. Veya sadece ilaç anlamına da gelir. Bu öksürük ilacı var. Şurup demiyor çünkü şurup deseydi şöyle olurdu. Syrup. Cough syrup. Öksürük şurubu. Cough. Peki. Neyse. Dişçide sadece bu öksürük ilacı var. Ambulansta sadece bu öksürük ilacı var. Eczacıda sadece bu öksürük ilacı var. Ha, iki mantıklı, değil mi? You're correct. I've got a headache. Bak nasıl okuyorum, duyuyor musunuz? Headache değil, headache. Ache ağrı demek. Şu, ache. Mesela diğerlerini vereyim mi? Başka listede verelim madem sağlıktan bahsediyoruz. Mesela stomach, karın. Stomach ache, karın ağrısı. Head, baş. Headache, baş ağrısı. Başka?
Mesela ağrı anlamında şu da var. Pain. Bu da ağrı demek. Mesela I have, bugünlerde bende olan bir şeyden bahsedeyim. I have neck pain. Ense, boyun ağrısı var. Veya I have pain, ağrım, ağrıya sahibim, yani ağrım var. Nerede? In my shoulders. Omuzlarımda. Omuzlarımda ağrım var. Ağrı var. Mesela boğaz ağrısı tamamen farklı bir şey. Sore throat. Sore throat. Boğaz ağrısı. Üşüttüm. I have a cold. Cold soğuk demek. Bir soğuğum var. Soğuk aldım yani. Başka ne olabilir? Aa, aklıma gelmiyor başka. Öğrenmek istediğiniz başka sağlıkla ilgili terim, hastalık olur, ne bileyim başka terimler olur. Lütfen bana yazın. Devam edelim. I've got a headache and I feel hot. Baş ağrım var ve sıcak hissediyorum. Feel hissetmek. Hot sıcak. Mesela ateşim var. Nasıl dersin? I have a fever. Ateşim var. Veya hop, nereye gitti? Sıcak hissediyorum. Sıcağım yani. It sounds like you've got. It sounds like, hani öyle görünüyor ki bu bir kalıp. Sende şu var. You have got a. Sende bilmem ne var. A dentist. Sende bir dişçi var. You have got a fit. Sende bir uygunluk var. You have got a chemist. Bir eczacı var sende. You have got a temperature. Ateşin var. Temperature ateş de, aslında sıcaklık demek. Temperature. Ama hani burada belki ateş anlamında kullanmıştır. I really need to make another Tıt tıt tıt, to see the doctor. Doktoru görmek için gerçekten başka bir bilmem ne yapmalıyım. Yapmaya ihtiyacım var. Need ihtiyaç duymak demek. Make yapmak. Another başka. Doktoru görmek için başka ne yapmalısın? Devamını da okuyorum. I still, still hala demek. Halen. Have a bad back. Back, vücudun bir bölümü olarak bahsediyorsan sırt demek. Aynı zamanda mesela başka anlamı geri demek. Yine geri, geriden türetebileceğin şey her anlamda geri. Atıyorum. Mesela şimdi şu tıkladığım yere bakın. Noktadan sonra imlecim yanıp sönüyor. Backspace tuşuna basıyorum. Backspace. Nereye yazayım onu? Back. Back space. Geriye doğru bir boşluk git. Bir harf genişliğinde git. Bak, backspace'e basıyorum. Bir karakteri sildi. <clears throat> Her anlamda geridir yani. Vücudunun gerisi, işte yazarken geri, ondan sonra başka zamanda gerilik. Mesela geçmişten bahsederken de back kullanılabilir. Devam ettim. Hala kötü sırt, hala sırtım kötü. Kötü bir sırtım var diyor ama yani hala sırtım kötü demek istiyor. Şimdi ilk cümleye dönüyorum. Gerçekten başka bir accident, kaza yapmalıyım doktoru görmek için. Gerçekten başka bir randevu yapmalıyım doktoru görmek için. Gerçekten başka bir uygunluk yapmalıyım doktoru görmek için. Gerçekten başka bir ambulans yapmalıyım doktoru görmek için. Appointment, randevu. Başka bir randevu yapmalısın yani, çok karışık bir şey yok değil mi? Ve bu bir kalıptır. Make an appointment. Bu bir kalıptır. Bunu da yazalım. Make an appointment.
Niye e demedim? Çünkü sonra gelen kelime sesliyle başlıyorsa e, n'e dönüşür. Hatırlar mısınız bilmem. Yani birebir çevirirsen randevu yapmak oluyor. Ama hayır, daha Türkçe, daha düzgün bir Türkçe söylersek randevu almak. Make an appointment. Okay. Sanırım son bir soru. What have you, önce şurayı okuyayım. Siz de sesli okuyor musunuz? Choose the correct word for the gap. What have you done to your hand? Eline, senin eline, yani eline ne yaptın? Oh, I had an awful bilmem ne at work. Awful çirkin demek. Yani kötü bir şey oldu, kötü bir şey yaptım işte. Kötü bir ne olabilir? Accident kaza, kötü bir eczacı chemist, kötü bir appointment randevu, kötü bir ambulance ambulans. Kötü bir kaza oldu dersin, değil mi? İş yerinde kötü bir kaza geçirdim. You are correct. Continue. How did you do 100%? We have lots of more activities to help you practice your English. İngilizcenizi geliştirmeniz için pratik etmenize yardım etmek için daha fazla etkinliğimiz, çok daha fazla etkinliğimiz var. Choose an activity below. Aşağıdan bir etkinlik seç or veya search for a different skill. Skill yetenek demek, beceri demek. Farklı bir beceri için araştırın. Yani biz şimdi kelime bilgisi çalıştık. İstiyorsan bir de okuma bilgisi yap. İstiyorsan bir de dinleme metni aç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.